Herkese merhaba. Bugün Atomfall isimli oyunun ilk izlenim videosu ile karşınızdayım. Oyun İkinci Dünya Savaşı sonrası distopik bir İngiltere'de geçiyor. Hayali Wyndham kasabasının yakınında kurulan nükleer santralle değişik deneyler yapılıyor. Bu deneylerin sonucu olarak kasaba ve çevresindeki bölgeler ordu tarafından karantina altına alınmış halde. Biz bu dünyaya gözlerimizi bir sığınakta açıyoruz. O sırada içeriye yaralı bir bilim adamı giriyor. Bizden yardım etmemizi isteyen bilim adamına verebileceğim birçok cevap var. Ben yardım etmeyi tercih ettim. Tabii siz farklı tercihlerde bulunabilirsiniz. Etraftan topladığım eşyalar ile ilk yardım çantası yapıp adama verdim. O da bana buradan kaçmam gerektiğini ve Interchange isimli bir projeden bahsetti. Sığınakta ilerleyip kendimi bir haydutla karşı karşıya buldum. Kavgadan galip çıkıp adamımı dışarı atıyorum. Bu sırada bir telefon çalıyor ve karşıdaki ses birkaç şey mırıldanıyor. Bu kulübelere ve sese oyunun birçok noktasında denk geliyorsunuz ama ben daha kim olduğunu öğrenemedim. Yoldan ilerlediğimde Ned ile karşılaşıyorum. Kendisi buraların gebzesi. Bize Wyndham köyünden, Interchange projesinden ve bölgenin tüccarı Molly'den bahsediyor. Ned, Molly'nin genel bilgi sahibi biri olduğundan bahsettiği için ilk hedefim ona gitmek oluyor. Ardından Wyndham köyüne doğru yola koyuluyorum. Ve oyundaki ilk grubumuz protokol ile karşılaşıyoruz. Kendileri eski ordu mensuplarından oluşan bir grup. Köye yerleşmişler ve hüküm sürüyorlar. Köy halkına çok iyi veya adil davrandıkları söylenemez. Hatta köy halkı kendilerini sevmiyor. Her neyse, köye vardıktan sonra grubun lideri Kaptan Sims ile görüşmeye gidiyorum ve bana ilk görevimi veriyor. Bu noktadan sonra artık ufak, büyük bir sürü görev alıp tamamlama hakkına sahip oluyorsunuz. Aslında oyun size tam olarak nereye gitmenizi veya ne yapmanız gerektiğini söylemiyor. Siz yeri geldiğinde karakterlerle konuşuyorsunuz, yeri geldiğinde etraftan notlar topluyorsunuz ve defterinize ipuçları ekliyorsunuz. Bu yönden oyun biraz Deathloop ve en son çıkan Indiana Jones oyununa benziyor. Diyaloglar ise bana gayet bol seçenekli ve etkili geldi. Bir olayı sonlandırmak için birden çok yolunuz var açıkçası. Kaba olabiliyorsunuz, iyi davranabiliyorsunuz, kibar olabiliyorsunuz. Bir sürü seçeneğiniz var. Bu oynanış yapısını desteklemek için güzel ve ilgi çekici bir çevre tasarımı gerekiyor tabii ki. Oyun bunu bence layığıyla yerine getiriyor. Metro ve Stalker gibi apokaliptik dünyaların tersine burası yemyeşil. Her yerde ağaç var, çiçek var, böcek var. Böyle olsa da oyun çevredeki terk edilmiş hissini çok da güzel veriyor. Hani çevresi güzel diye her şey okey gibi hissettirmedi bana. Gerçekten bir, bir şeyler olmuş orada, bir en azından dünyanın o kısmında apokaliptik bir şeyler yaşanmış. Bunu hissettim oynarken. Bir de İngiltere'de geçen nadir oyunlardan biri. E böyle olunca da yapılar, mimari de bana çok taze geldi. Her şeyi çok yeni hissettirdi. Tabi bu yapıların içleri de boş değil.
Dolu dolu. Notlar ve işinize yarayabilecek bir sürü obje, eşya var. Bu eşyaların bazıları direkt kullanabileceğiniz, e, mesela yiyecek gibi, molotof kokteyli gibi eşyalar oluyor. Direkt bir kullanımları var. Bazılarını ise üretim yaparken kullanıyorsunuz. Üretim sistemi de gayet basit. Tarifini bildiğiniz şeyleri elinizde yeterli malzeme varsa üretebiliyorsunuz. Bu malzemeleri elde etmenin bir yolu da ticaret tabii. Ama oyunda bir para birimi yok. Para kullanmıyorlar. Yani çevre halkı ticaret konusunda bir üç bin yıl geriye gitmişler. Takas yoluyla ticaret yapıyorsunuz oyun boyunca. Yani mesela siz bir şey istiyorsunuz. Onu istediğinizi, e, menüde <laughs> gösterdiğiniz zaman, söylediğiniz zaman karşılığında da en az bir o kadar değerli bir şeyler vermeniz gerekiyor ve mekanik benim çok hoşuma gitti. En son galiba This War of Mine'da böyle bir mekanik görmüştüm. Ama tabii biri hikaye bir F P S oyunu, diğeri kaynak yönetimli bir hayatta kalma oyunu. Hani böyle bir oyun türünde böyle bir mekanik görmek benim çok hoşuma gitti açıkçası. Tabii oyunda her şey güzellikle olmuyor. Oyunun savaş mekanikleri, e, çok da iyi değil aslında bana sorarsanız. Çok fazla çeşitlilik var. Yakın dövüş silahları var, atılabilir silahlar var, yaylar var. Yani ok yay olarak. Tüfek var, pompalı tüfek var, bir sürü seçenek var. Oyundaki vuruş hissi de güzel. Ama hani savaş mekanikleri beni içine çekmedi açıkçası. Yani nasıl diyeyim? Güzel şeyler var ama uygulama kısmında o güzelliği hissettiremiyorlar. O mekaniklerin güzelliği yetmiyor yani. Hani düşmanın yapay zekasıyla alakalı, silahların vuruş mesafesiyle alakalı. Tabii benle de alakalı olabilir. Savaş sırasında düşmanlar size farklı etkiler kazandırabiliyor, yakabiliyor, zehirleyebiliyor. Böyle böyle etkiler kazandırabiliyorlar. Bunların yanında bir de karakterimizin kalp atışı var. Bir nevi stamina ama, e, onun staminadan daha çok şey etkiliyor. Mesela ortada deli dana gibi koşturdunuz. Karakterinizin kalp atışı artıyor tabii ki. Zıpladınız, şey yaptınız. E, bu da tabii durup nişan almaya çalıştığınızda karakter sallıyor silahı bildiğiniz. Yani kötü etkiliyor. Gizlilik konusunda da pek iyi değil oyun. Yani mesela çok fazla denedim bir yere gizli girmeyi. Sizi çok uzaktan görebiliyorlar. Tepkileri hani mesela bayağı uzaktan görüp tepki veriyor. Ama hiç şeyiniz yok böyle. Alakası yok, görme ihtimali yok. Bir yere saklanıyorsunuz. Onun bir duvar var mesela, onun arkasından görüyor. İşte birini vuruyorsunuz. Tek dönmüyor. Tabii benimle <laughs> alakalı olabilir. Ee, aslında bu, bu kısım bu şekilde değildi. Oyun güzel bir izlenim vermişti ama sonrasında bu metni yazdıktan sonra bir yarım saat daha oynadım ve mekanikler gerçekten hoşuma gitmedi. Yani odun kalıyor. Gerçekten oyun mekanikleri odun kalıyor.
Ama onun dışında diğer mekanikleri, ilgi çekiciliği, eee, dünyasının ilgi çekiciliği gayet güzel bence. Şans verebilirsiniz ama oyunun savaş mekaniklerinden çok bir şey beklemeyin. Uzun lafın kısası elimizde güzel bir oyun var ama tabii dünyasıyla güzel, çevresiyle güzel. Ama savaş olarak çok beğenmedim dediğim gibi. Beğenip beğenmediğinizi de yorumlarda belirtirseniz hani belki sorun bendedir. Tartışırız, konuşuruz. Videoyu şu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, görüşlerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Video yapmaya çok yeni başladım. O yüzden kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve her türlü görüşü, eleştiriye açığım. Bu tarz videoları ve daha fazlasını kaçırmak istemiyorsanız da abone olursanız sevinirim. İyi günler ve iyi oyunlar diliyorum.